Bazen öyle bir umutsuzluğa düşüyor ki insan eline dünyaları versen hani ya umrunda olmaz. Çünkü kırgındır hayata karşı. Kırgındır insanlara, Etrafında olanlara. Kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarını, elinden bir şey gelmemesine kırgındır aslında. Boşa giden çabalarından, hayallerinin sürekli yıkılmasından, hep yanlış anlaşılmaktan yorgundur bazen insan bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler, dayanamaz yürekler. Öyle bir gün gelir ki, dostun tek bir tebessüm bile yeter aslında. Ama bunu bile çok görürler canım. O yüzden susar. Sadece susar bazen insan. Uzun uzun anlatmaya kalksa anlayan olmaz zaten. Bu yüzden umutsuzluğa, çaresizce sarılır bazen insan. Bu yüzden yalnızlığa, umutsuzca gömülür gider insan. Bazen de uzaklaşır insan sığındığı limanlardan çok uzaklara. Öyle bir dalıp gidiyor ki uçsuz bucaksız bu dünyanın ortasında kocaman bir mutsuzlukla tek başına kalıyor insan. Canından bıkmışçasına, ölürcesine, arkasına bakmadan, arkasına bakmadan gitmek istiyor bazen insan. Uzun uzun anlatmak değil, sessizce uzaklaşmak. Hem de her şeyden, herkesten, kendi taşıdığı candan bile sıyılıp gitmek istiyor bazen insan. Bazen yoruluyor insan. Hem de çok yoruluyor.